Emin ve Aysel bir kez daha canlı yayında karşı karşıya gelecek. Emin Bey stüdyoda, bir yıl önce eşi evden çıkıyor gidiyor. İki çocuğunu bırakıyor evde. Emin Bey bir yıldır iki kızına kendisi bakıyor. Aysel'e çok öfkeli, çok kızgın. Aysel bir yıldır ne çocukları soruyor ne Emin'i soruyor. Bir yıldır gidiyor, yok ortalarda. Bazı iddialar var Aysel'in bir imam nikahla bir evlilik yaptığı yönünde. Bilmiyoruz doğru mu? Aysel diyor ki o çok kötü bir adamdı, bize çok kötü baktı, beni dövdü, çocuklarıma kurtlu yemekler yedirdi. O takıntılı, o dedikoducu benimle değil hep çevremle, ailemle ilgilendi durdu. Dedi de dedi, dedi de dedi Aysel. Ama Aysel konusunda ben niye hep böyle bir düşündüm, bir düşündürücü bir tarafı şuydu. Çünkü Aysel iki tane evladını bırakıp gidiyor. Yani ne olursa olsun bu adam bu kadar kötüyse, bu adam bu kadar hani psikopat derecesindeyse iki evladını neden o zaman böyle bir psikopatla bıraktın? Yani tırnak içinde söylüyorum, lütfen yanlış anlama.
Tabii.
Hani bilmiyorum çünkü onun iddiası. Dolayısıyla bir yıldır ortalarda yoktu. Neyse biz tabii Emin Bey bize başvuru yapınca hemen kısa sürede zaten Aysel'e ulaştık. Aysel şimdi bir kez daha 4.5G bağlantısıyla senin karşında. Neden bu kadar öfkelisin? Bana böyle çok kötü bakıyorsun.
Öfkeli değilim. Size, hayır, size karşı bir garezim yok zaten.
Bana bir şey var mı?
Yani sağ olsun siz benim içimde birikmiş olan bir sorun var yani.
Vallahi geldim böyle bir suratla.
Çünkü benim çocuklarımı bırakmış gitmiş.
Hı hı.
Benim yüzüm o yüzden gülmüyor zaten. Psikolojimi bozdu ya. Çocukların psikolojisini bozdu. Nasıl gülebilirim ki ben? Ben saat 5'te yattım bugün, biliyor musunuz? 5'te.
Niye?
Bunun yüzünden, bunu bana yaşattığı, çocuklarıma yaşattığı psikolojik sorun yüzünden, duygular yüzünden.
Emin sana iftira mı atıyor Aysel? Emin, Aysel sana iftira mı atıyor?
Evet, iptal ediyor. Bugün ben ailemin, hani diyordu ya ablası, İzmir'deki ablası, annesi bağlansın, kız kardeşlerim bağlansın, ailem bağlansın istiyorum. 30 yıllık komşumuz var, beni çocukluğumdan beri tanır.
Hı hı.
Gülseren teyze, onun bağlanmasını istiyorum.
Emin, bir kadın kocasını niye terk eder gider? İki çocuğunu bırakır gider. Niye?
Bir kadın, onu size bırakıyorum.
Niye? Sence niye gitti Aysel?
Niye bırakıyor? İşte dostu var. Abisi kendi söylüyor.
Başkasına mı aşık oldu? O yüzden mi gitti?
Ben çünkü öyle yani adresini gizli tutuyor.
Ha?
Ondan sonra abisi bunu iddia ediyor. Yengesi söylüyor. Çünkü eşim 2019 yıl ben hiç eğer aldattıysam ispat edecek.
Sen hiç aldattın mı onu? Hiç aldattın mı?
Böyle bir iddiada bulunuyorsun. Hayır, kesinlikle.
Hiçbirisinden hoşlandın mı evliyken?
Hayır, ben niye işimden başım?
Hiç öyle bir şey olmadı.
Hayır, olmadı. Nasıl olabilir yani?
Emin, sen şu an işin yok. İşin varken ne kadar kazanıyordun?
Şimdi şöyle, ben yövmiye usulü çalışıyorum iş olduğunda. Benim işim havalandırma baca sistemleri. Ben ustasıyım bu işin.
Hı hı.
Bir ortamın ne kadar Bir kaç metreküp hava, yani mühendislik hesabıyla da olsa bunun tecrübem var.
Ya ayda eline ne kadar geçiyordu sen bana söyle.
Ya değişiyor. Bir işte 500 de kazandığım oluyor günde.
Ha.
1000 lira da kazandığım oluyor.
Niye bunu sordum biliyor musun?
Yeri geliyor hiç 200 lira da kazandığım oluyor.
Kazanamadı. Niye bunu sordum biliyor musun? Dün hani işte pintiydi işte son kullanma tarihi geçmiş ürünler alıyordu falan filan böyle laflar oldu ya, Aysel'in sana söylediği bazı suçlamalar oldu. Şimdi bazı işte telefonlar, mesajlar gelmiş. Ya adam zaten sanki yani adam belli maaş alan veya işte zaten çok hani varlığı olmayan, kazandıkça eline para geçen, yani tutumlu olması kötü bir şey mi diye mesajlar geldi.
Hayır
Bir de marketlerde son kullanma tarihi geçen ürünler satılmıyor ki.
zaten ben kazandığımı aileme harcıyordum.
Yani satılsa 40 yılda bir belki hani aşağılarda falan kalmıştır. Hani
Ben zaten kazandığımı aileme harcayan birim yani.
he?
Aileme harcıyordum kazandığımı.
Kazandığında zaten aileni
Bu arada ben
Evet.
harcıyordun diyorsun.
şunu da
Hadi bir Aysel'e dönelim mi?
Fulya'cığım evlenirken bu adamın varlığını, işini, gücünü biliyordu. Yani bu kadınlar
Önceden zengindin, sonra mı?
Evet, durum iyiydi. Bunun yüzünden mahvolduk bizim durumumuz.
Önceden iyi mi? Öyle mi?
Tabii.
Sen evlendiğinde maddi durumun iyi miydi Emin?
Evet iyiydi.
Maddi durumun kötüleşince mi arada böyle...
İşlerim, şu an bunun yüzünden işlerim bile gitti yani. İş yapamıyorum ben.
Ne oldu? Para bitti, aşk mı bitti?
Bilmiyorum, ona soracaksınız.
Aysel. Aysel merhaba.
Efendim Fulya Hanım.
Aysel, para bitince aşk mı bitti sizde?
Merhaba.
Ne oldu?
<laughs> Ya kesinlikle öyle bir şey yok. Onun dükkanı var, arabası var, her şeyde var. İzin verirseniz muhabir arkadaşlarınıza gidip gösterebilirim Kaynarca'da.
Göster.
Varlıklı mı diyorsun? Ha?
Aynen.
Gösterebilir.
Kesinlikle zaten boşanma davamda bile dahi ondan ne mehir herhangi bir şey bile dahi istemedim ondan. Var ama istemiyorum. Ya parasına da lanet gelsin kendisine de.
Paran pulun varmış Emin.
Param, hesaplarım incelensin, bakılsın, param varsa onun olsun.
O çok iyi biliyor. Varlık içinde yokluk yaşattı bize.
Benim adıma tüm hesaplara bakılsın istiyorum.
Hayır tamam, şimdi yani nakit paran olmayabilir ama diyor ki yani arabası var diyor, evi var,
Öyle bir şey yok.
dükkanı var.
dükkanları var diyor. Ha?
Öyle bir şey yok. Evlendiğimden beri benim üstüme hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim. Yalan söylüyor. Bak mahkemede tazminatla fakat koparabilmek için yapıyor bunu.
Evet. Evet haklıdır. Onun adına değil. Çünkü bankada borçları var.
Evet, o borçlar da zaten senin yüzünden oldu
Ha, annesinin adına, annesinin
Onun için kendi
zaten.
üstüne yaptı.
adına yapmamış.
Tarihler de belli. İcra mahkemesine bakın 2013 yılında
Her şeyi annesinin üstüne yaptı. Ya ben o bodrum katı bile bizimdi. Ben kira
Dur.
getiremedik biz buna ya.
ödemedim. Biz hiçbir zaman kirada oturmadık.
Aysel, bir kadın kocasını niye terk eder?
Bu en son artık evi sattı.
Aysel, bir kadın kocasını niye terk eder? Niye iki çocuğunu almadan gider?
Ya size diyorum ya şiddet uyguladı. Hamileyken bile bana şiddet uyguladı. Ya ben hamileydim.
Sağlıklı olmayan bir adamın elinde niye bıraktın? Her şeye rağmen niye almadın? Kaçarken niye onları da götürmedi?
Çocuklarına o kadar şiddet göstermiyordu ama benden nefret ediyordu. Bana şiddet uyguluyordu.
Çocuklarını dövmüyordu o yüzden.
Çocuklarına da vuruyordu ama böyle şiddetli bir şekilde değil.
Çocuklara da vuruyordum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.